Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da saklambaç oynuyoruz.
Arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brookhaven'da saklambaç oynuyoruz. Ee,
Brookhaven'da saklambaç e, ilk önce Kıvanç değil de ben saklanacağım.
ben saklayayım ben.
Kıvanç sayacak.
Ben saklanayım, hadi bay bay.
Hayır, ben saklanacağım.
Ben saklanacağım.
Lütfen.
Tamam hadi sen saklan.
Tamam, ben saklanayım ilk önce.
Arkadaşlar ben otuza kadar sayıyorum.
Bakayım, bakayım.
Bak.
Yani bana bakmadığından emin olmak istiyorum. Tamam arkadaşlar. Ben de o sırada saklanacağım.
Arkadaşlar hatta suya bakacağım. Şöyle suya bakacağım. Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben de saklanmaya çalışacağım. Beni bulabilecek mi?
Suyu.
Çok merak ediyorum. Bu arada her yere saklanmak var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Her yere.
Evet. Arkadaşlar ben de biraz telefonumu suya sokayım da annem yenisini alır belki.
Her yere saklanmak. Arkadaşlar bu kadar saçma bir şey duymadım hayatımda.
Hı.
Bu arada saklanırken küçülebiliyor muyum?
Küçülebilirsin.
O zaman sen de küçülebilirsin.
Tamam.
Hemen ben hızlı bir şekilde küçüldüm.
Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Yağmur bakayım mı? Bakmayın.
Arkadaşlar ben saklanamadım ama.
Ha, saklanıyor hadi ya. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Arkadaşlar.
Şimdi Yağmur aramaya başlayacağım.
Arkadaşlar şu an saklandım ama çok endişeliyim. Beni bulabilecek mi?
Bakalım. Bakalım bakalım.
Bu arada ebelemek yok yani o beni bulacak.
Görürsem görürüm artık.
Evet.
Görürsem ebelemiş olurum.
Ve hmm, dakikası olmayacak.
Dakika mı olsun?
Kaç dakika olsun?
on dakika.
O zaman ben sayıyorum.
on dakika elli elli sayı içinde. altmış altmış hatta.
altmış altmış ona kadar nasıl geleceğim?
on dakika sayacaksın işte. on tane sayacaksın. on, elli, altmış.
Ha.
Arkadaşlar Yağmur konuşturayım da hareket etsin. Belki hareket eder. Arkadaşlar şu Yağmur olabilir mi? Dur bakalım. Yağmur acaba şuradaymış.
Kıvanç, ya da sadece sen beni bulmaya çalış.
Niye?
Bulabilirsen bularsın. Bulmazsan koca gün boyunca Yani ben saklanmakla uğraşacağım.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar ya, yapabileceğim bir şey bulamadım ya. Şu an
Arkadaşlar elime el feneri alacağım.
yani resmen çok fazla görünüyorum ya.
Arkadaşlar elime el fenerini aldım.
Arkadaşlar bu kadar fazla görüneceğimi tahmin edemedim. Yani ne tahmin ederim ki?
Ben de bakıyorum. Ya araba on saniye, on dakika, on, yani otuz saniyede nasıl yaptı bilmiyorum. Nereye saklandı?
Bu arada beş dakikam bitti.
Arkadaşlar burada birileri hapis olmuş.
Arkadaşlar beş dakikası beş dakikası bitti arkadaşlar bu arada.
beş dakika bitti mi?
Evet bitti.
beş dakika mı kaldı?
Bu arada arkadaşlar karanlıkta oynamak istiyorum çünkü e, karanlık bittiğinde Kıvanc'ın dakikası dolacak. Yani güneş oluştuğunda Kıvanç'ın dakikası bitecek.
Evet arkadaşlar.
Beni bulamazsın, imkansız.
Sonrasında ben yağmuru bulduğumda ya da ver.
İpucu vereyim mi? Arkadaşlar ipucu vereyim mi?
Soğuk, sıcak yani yani.
Yok öyle diyemem de. İpucu verebilirim.
Soğuk bir yerde misin?
Arkadaşlar şöyle nasıl desem size, çocukların sevdiği bir yerdeyim.
Evet. Hmm. Arkadaşlar nasıl değil?
Çocuklarla alakalı diyeyim daha doğrusu. Valla güneş açtığında dakikam bitecek.
Çocuklarla alakalı. Arkadaşlar. Tamam. Ben buldum arkadaşlar. Buralarda bir yerde kesin.
Arkadaşlar şu an soğuk bir yere bakıyor ama ben onu görebiliyorum.
O görebiliyorsan tamam. Soğuk değil ya ama. Sevdiği yer.
Ben onu sadece... Şu an ben ona çok yakın.
Arkadaşlar.
Aa şu an uzak. Şu an uzak.
Ya nasıl uzak oluyorum? Hareket etmiyorum ki şu anda. <laughs> Nasıl bir şey bu?
Şu an uzaksın.
Yer mi değiştirdin?
Tam yakınsın şu an. <gasps> Dibimde.
Arkadaşlar nerede?
Kandırmadığımı nereden biliyorsun?
Ne?
Arkadaşlar az önce benim yanıma gelmişti. Ama beni hiçbir şekilde görmedi.
Ağaca falan mı çıktı acaba arkadaşlar? Arkadaşlar burada buraya çıktım.
<laughs> Görmedi.
Ha.
Gene Görmedi. Hiç görmüyor.
Arkadaşlar sanki o Yağmur muydu? Yağmur! Oraya nasıl girdin?
Arkadaşlar. İşte buradayım.
Allah razı.
Allah ya.
Tamam.
Yakalandım.
Şimdi hadi.
Bir dakika, el feneri almam lazım.
Aa, ben sana vereyim, göndereyim.
Tamam, gönderdin mi?
Evet.
Tamam, aldım.
Ben kullanmayacağım.
Şimdi arkadaşlar küçük oynayalım ya. Sen de küçül, ben de küçüldüm.
Tamam. Dört mü yaptın?
Dört yaptım aynen en son.
Tamam.
Ee, şimdi büyüyeceğim.
Yağmur otuza kadar say.
Şimdi büyüyeceğim, ben büyüyeceğim.
Tamam. Denizin içine gir.
Kıvanç, ben seni dur. Sadece saymıyorum ama. Dakika saymam yok.
Tamam ya.
Bulmak var sana.
Tamam. Arkadaşlar Yağmur bana bakıyor mu?
Arkadaşlar gelin. Tamam tamam dur. Sadece buraya bak, tamam mı?
Olur.
Hı, tamam. Arkadaşlar şu an ona bakmıyorum.
Evet.
Kesinlikle. Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar ben çok güzel bir yere saklanacağım.
Nereye saklanacak?
O beni bence kesinlikle bulamayacak.
Buraya saklanacak. Tamam, bizim bir önceki videomuzdaki hile bulma videosundaki gittiğimiz yerlere gitmek yok. Yani şeye gitmek yok. En son gittiğimiz yer vardı ya, çok uzaktı.
Evet.
Oraya gidemeyiz. Ve de ev alamayız. Ev almak yasak.
Evet. Ya sen başla ya. Dakika saniye saymadım. Başla, ben saklandım.
Tamam, saklandım.
Arkadaşlar.
O zaman bakalım bir dakika. Beni görebiliyor musun? İlk önce bunu soracağım.
Evet.
Görüyor musun?
Görüyorum. Ama uzaktan görüyorum ben.
Görüyorsun.
O işte yağıyor. Uzaktan görüyorum. Arkadaşlar.
Böyle yer değiştirmek yok.
Tamam, değiştirmiyorum.
Kıvanç'ı biliyor musun? Az önce bende de vardı.
Ne?
Kıvanç dışarıda bir yerde büyük ihtimal arkadaşlar. Dışarıda bir yerde. Çünkü dışarı çıktığı zaman şarkı başlıyor. Şarkı sana şöyle polis şarkının önünü göreceğim. Elma yukarı çıktı.
Arkadaşlar bana şu an çok soğuk.
Yalan söylemek yok. Hadi.
Bilmiyorum, seni şu an göremiyorum. Arkadaşlar da biliyor.
Arkadaşlar şöyle gizemli yerlere geleyim de. Şöyle çıkmasın ortadan bir yerden.
Hmm.
Acaba helikoptere mi bindi?
Helikopter paralı.
Arkadaşlar ya yok.
Hmm.
Şöyle dondurmacıya falan gideceğim. Acaba Gito'nun saklandığı yere mi saklandı?
Hmm.
Bir dakika, girdi. Arkadaşlar Gito'nun saklandığı yere saklandı.
Saklanmış yere saklanmış. Bu arada karakter değiştirmek yok.
Arkadaşlar gördünüz mü sizi?
Bir dakika. Sen kesinlikle oyun salonundasın. Ona çok eminim. Çünkü sende gelen ses aynı zamanda da bende de geliyor. Kıvanç oyun salonunda. Acaba buraya mı gitti? Vallahi bulacağım seni Kıvanç. Nereden çıkarsan çık. Seni bulacağım.
Hı. Arkadaşlar çok güzel bir yere saklanmadım mı?
Arkadaşlar bulamazsam ipucu vereceksin.
Atlıyor, atladım.
Atlamış. Arkadaşlar ben or- ortaya bir yere mi atladım?
İpucu vereyim mi?
İpucu. Bir dakika ya. Şu kötü nasıl? Kıvanç gördüm gördüm.
Selam.
Ama ben oraya çıkamıyorum.
Çıkabilirsin, gel.
Ha şeyden arkadaşlar ben oraya.
Buradan çıkıyorsun.
Ben orayı merak ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
Merak ettim.
Burada var işte. Arkadaşlar gelin, bu arada burada dişçi yeri gelmiş. Bir. Aa, dişçi yeri vardı. Dişçi yeri de oldu. Eee.
Arkadaşlar dişlerim ne oldu?
Dişçi yeri vardı ya.
Evet arkadaşlar orası gitmiş maalesef.
Biz yanlış yerde mi bakıyoruz acaba? Bakayım diyecektim de.
Arkadaşlar şimdi de
Arkadaşlar dakika kaç olmuş onu bakayım. on dakika önce yeter video için.
video için yeter mi sence?
Yeter ya.
Ama zaten iki kişiyiz. İki kişi bir, bir tane oyun oynanmaz ki arkadaşlar, sıkılır.
Evet olsun gene de. Hadi hadi kapatak videoyu.
Görüşmek üzere.
Değil.
Bye bye.
Bye.